Yeni bir video ile daha merhaba arkadaşlar. Bu ışıklar konusuna biraz dikkat etmenizi rica edeceğim sizden. Işığa yaklaşırken mutlaka hızınızı düşürün. Işığı geçeceğim diye hızlanırsanız ve birinci ışığı kaçırırsanız en azından ikinci ışıkta durma şansınız olur. Önemli bir bilgi bu. İkincisi ise ve daha önemli olanı ise, şimdi zaten düz güzergahta, yani kursun önünden ya da karşısından hareket edelim. O uzun mesafeli düz yürüyüşümüzde ilk ışığımız biliyorsunuz zaten iki ışık geçeceğiz. İlk ışığımız Opet'teki. Yani Opet'ten önceki trafik lambası. Hayır, burada çok fazla sorun yaşanmıyor ama ikinci ışıkta, yani U döneceğimiz ışıkta dikkat etmenizi istediğim önemli bir kural var. Bu da bu yolda zaten 3. vitesle hareket edeceğiz. Mutlaka 3. vitese atacağız. Hızımız 50'yi geçmesin. Eğer yaya geçişine denk gelirsek ki geleceğiz. Mutlaka hızımızı düşüreceğiz. Hafif fren yapacağız. Bir de arkadaşlar şu Habibler Mahallesi totemine yaklaştığınızda, yani ikinci ışığa yaklaştığınızda ortalama 200 metre kaldığında hızınızı düşürün. Sol sinyalinizi verin. Sol aynayı kontrol ederek mutlaka sol şeride geçin. Geç. Sol şeride geçtiğinizde mutlaka 2'ye düşün vitesinizi. Vitesi 2'ye aldıktan sonra eğer yeşil yanarsa 2 ile devam edin. Yeşil yanmazsa durmak zorunda olduğunuz için zaten durup 1'e alacaksınız. Fakat 1 ile de dönmeyin orayı. Yine kalkıştan bir müddet sonra 2'ye alın ve 2 ile dönün. Sol şeritten, yani U döneceğimiz ışıktan bahsediyorum. Sol şeritte olmak kaydıyla vitesi 2'ye alıyoruz. Debriyajı bırak, gaz verme. Yumuşak yumuşak. Burada döndükten sonraki trafik lambasına mutlaka dikkat edin. Sarı yanarsa durun. Yeşil yanıyorsa zaten yeşil dalga. Döndükten sonra da ortada kalarak ışığı devam ettirin. Bu ikinci kavşağı tekrarlıyorum. Döneceğimiz kavşağı, yani Habibler Mahallesi toteminin olduğu kavşağa yaklaşırken hızınızı düşürün. Vitesinizi 2'ye alın. Işık yeşil yanıyor olsun ya da olmasın. İkinci viteste devam edin. Siz gelirken, yaklaşırken kırmızı, siz yaklaştığınızda yeşile dönebilir. 2 ile devam ederseniz rahat dönersiniz. Ama durmanız icap eder de 1'e alırsanız yine 1 ile dönmeyin. Sebebini söylüyorum. Bir de gaz hassastır. Gaz verdiğinizde araç yine öne doğru atlar. Gazı kestiğinizde yığılma yapar. Yani zıplata zıplata aracı götürürsünüz. Birinci vitesin gazının hassasiyetinden dolayı. O sebeple kalkıştan hemen sonra 2'ye alın. O dönemeci 2 ile dönün. Yani o kavşağa mutlaka ikinci vitesle dönmeye çalışın. Döndüğünüzde tekrarlıyorum.
Her dönüş yönünüzdeki ışıkları baz alacaksınız. Trafik lambalarına bakarak hareket edin. Önünüzdeki araca kapılıp da sarıda ya da kırmızıda geçmeyin. Herkese başarılar.